Adıyaman Barosu avukatlarından Songül Varki YILDIRIM boşanma davalarını değerlendirdi.
Boşanma çok müthiş derecede arttı.
Avukat YILDIRIM, son zamanlarda boşanma sayısının arttığını, temel sebebin ise ekonomi olduğunu kaydetti.
Yani son zamanda boşanma çok müthiş derecede arttı. İnsanlar ekonomik krizden kaynaklı olarak geçinemedikleri için aile birliğini devam ettiremiyorlar. Bu nedenle de boşanma davaları neredeyse evlenme kadar arttı. İnsanlar çareyi boşanmakta görüyorlar. Ülkenin en kıymetli kutsal kurumu olan aile kurumu ekonomik kriz yüzünden tehlikede. Bu konuda da yine ekonomik olarak hükümetin gerçekten akılcı çözümler yaparak bunun önüne geçebileceğini düşünüyoruz.
Avukat Songül Varki YILDIRIM, boşanma sebepleri arasında aile içi şiddetin de etkenlerden biri olduğunu dile getirdi.
Yine boşanmada bir başka husus da aile içi şiddet. Bu da yine sistemli bir şekilde hükümetin politikaları gereği kadına karşı şiddetin, çocuğa karşı şiddetin artması da etkili. Aile kurumuna ciddi anlamda zarar vermekte. İnsanların aile kurumuna saygısının artması için, toplumun sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesi için önce eğitim, sonra şu hatalı politikalardan vazgeçip kadına karşı ve çocuğa karşı şiddetin önlenmesi ve ekonominin düzeltilmesi gerektiğine inanıyorum.